Lor peynirli kırmızı biber hazırlıyorum. Yarım kilogram lor var. İçine şöyle bir tatlı kaşığı kadar kekik ekledim. Burada dövülmüş kaya tuzum var. Kışlık hazırlıklarda mutlaka kaya tuzu kullanıyorum. Kapya biberin minikleri bunlar. Böyle küçük boylarını, arka kısmını iki çeşit çıkartabilirsiniz. Birinci olarak şöyle şu sap kısmından içine bastırırsanız şöyle çıkacaktır. İkincisi, bıçakla şöyle sap kısmını kestiğiniz zaman hemen çıkıyor. Şöyle elinizle ittirdiğiniz zaman da geliyor. Şimdi ben temizledim. Kaldırayım. İkişer diş sarımsak koydum. Önce küçük kaplara hazırlayacağım. Çay kaşığıyla şöyle içine dolduruyorum.
Evet arkadaşlar, kırmızı biberlerimin içini lorla doldurdum. Lorun içine e, biraz dövülmüş kaya tuzu ve kekik eklemiştim. Biberleri de doldururken içine şöyle bir elimi tuza batırıp kenarlarını tuzladım ki lorla birlikte dayansın diye. Şimdi doldurduğum kavanozlarımı ben böyle mini kavanozlara doldurdum. Yarım kilo lor vardı, bir kilo biber vardı ama biberin hepsini kullanmayacağım. Üzerine sıvı yağ koyacağım. Burada size tavsiyem zeytinyağı değil, donmaması için sıvı yağ. Şöyle yarısına gelecek gibi koydum. Şu miniye de koyalım. Evet. Şimdi ben biraz alıç sirkesi kullanmak istiyorum. Ama hepsine alıç sirkesi koymayacağım. Üzüm sirkem de çok lezzetli. Yani üzüm sirkesini kullanmaya doyamıyorum. Üzerlerine çok az üzüm sirkesi koyacağım. Üzüm sirkesini şöyle ağzını gördüğünüz gibi tam doldurmuyorum. Şöyle koyayım. Şimdi yeni kapakla kapatıp ağzını gördüğünüz gibi bir santim boşluk mutlaka bıraktım. Kırmızı biber, lorlu kırmızı biber turşumuz hazır. Afiyetle tüketelim. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.